Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Netanyahu açıkça tehdit etti, ateşkesi bozdu. Türkiye'den çok sert açıklama geldi. Değerli izleyenler, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Amerika'nın sıkıştırması ve Mısır'ın arabuluculuğunda Gazze'deki Hamas'la yirmi bir Mayıs gece ikide başlayan ateşkes sonrası ilk açıklamayı yaptı. Yaptığı açıklamada kendilerinin meşru müdafaa haklarına destek veren ülkelere teşekkür eden Benjamin Netanyahu, kendilerine destek vermeyen ülkeler de olduğunu söyledi. Amerikan Başkanı Joe Biden'a teşekkür eden Netanyahu, kendisine amacımıza ulaşınca operasyonu sonlandıracağız dedim dedi. İsrail'in Gazze'ye yönelik son operasyonu Hamas'a ağır zarar verdirmekte başarıya ulaşmıştır diyen İsrail Başbakanı, cesur ve yeni şeyler yaptığımızı söyleyebilirim. Karadan işgal yapmak gerekli olsaydı bunu yapardık ama hedefe daha güvenli yollarla ulaşabileceğimizi düşündüm. Operasyon Hamas'a ağır zarar vermekte başarıya ulaştı. Gazze'den yeni roket saldırısı yapılırsa güçlü şekilde yanıt vereceğiz ifadelerini kullandı. Binlerce Filistinli Mescid-i Aksa'da İsrail'in geri adım atarak Hamas'la ateşkese varmasını kutladı. Filistin bayrakları açan kalabalık sık sık tekbir getirdi. Filistinliler daha sonra Mescid-i Aksa'dan Eskişehir bölgesine doğru yürüyüşe geçmek istedi. İsrail polisi ses bombası ve plastik mermiyle Filistinlilere saldırarak grubu dağıtmaya çalıştı. Saldırı nedeniyle yirmi Müslüman yaralandı. Türkiye'den Aksa saldırısına çok sert tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı Twitter'dan yaptığı açıklamada Gazze'de ateşkes, Kudüs'te saldırı. İsrail'in samimiyetsiz ikiyüzlü tutumu devam ediyor. İnanç ve ibadet özgürlüğünü kısıtlayan bu mezalimin artık son bulması şart ifadeleri kullanıldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.